Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bunu bir değişken içerisine alalım. Instance diyelim. Bu şekilde. Şu şöyle bir aşağıda kalsın. Gelelim buraya. Bizim kontratımızda ne vardı? Şöyle bir bakalım. Limit 5, yatırma limitimiz 1 Ethereum. Şimdi biz bunları bir değiştirelim. Dışarıdan müdahale edelim. Kontrollerimizi bir gerçekleştirelim. Şuraya diyelim ki limit değişikliği yazalım. Ve burada dışarıdan hemen çağıralım işlemimizi. Neydi? Set limit zannedersem. Set limit 100 değil. Set limit 10 diyelim. 10 diyelim. Ve from account 0'la değil de bunu ben birinci account'la çağırmak istiyorum. Şimdi gelelim şuraya. Diyelim ki truffle test 99 98. Bakalım hatayı da görelim. Hata versin diyerek farklı bir işlem yaptım. Tabi burada farklı bir hata da yaptım aslında. Kendim de bir hata yaptım. Benim istediğim bu değildi. Şurada account'ları bir aktif edelim. Bunu çağırmadığımız için benim istediğim hatayı göremedik. Şimdi benim istediğim hatayı göreceğiz. Tekrar bakın account is not defined dedi. Yani account tanımlı değildi. Şimdi ise benim istediğim hatayı göreceğiz. Çünkü dışarıdan limit değiştirmek istiyorum ben. Şimdi burada bu işlemi yapmaması lazımdı. Neden yaptı? Şöyle bir bakayım. Instance diyorum. Set limit 10 from account 1. Bunu bir deploy edelim arkadaşlar yeniden. Hatta şöyle yapalım. Truffle migrate --reset diyelim. Çünkü burada bir sıkıntı var. Şuna bir bakalım. Burası doğru. Şurası düştü. Tamam, çok güzel. Az önce account'ları açmadığımız için ne oldu? Kendi başına bir işlem gerçekleştirdi. Test diyelim. Şimdi ne yaptı? Buradaki account'la işlemimizi yaptık. Şimdi ben bir hata bekliyorum. O hatayı almamız gerekiyor.
Ben neden hatayı almıyorum? Şimdi benim burada bir hata almam gerekiyor. Neden? Set limit only owner diyorum arkadaşlar. Yani only owner, sadece yetkili kişi bunu değiştirebilir diyorum. Şöyle bir her şeyi tekrar bir baştan yapalım. Bir bakayım. Instance. Bakın burada şöyle bir sorun var aslında. Şuna bir result, bunu bir değişkene atalım. Burada bunu bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Beklemeden ne yapıyor? Direkt diğer işleme geçiyor. O yüzden bana da hatayı göstermiyor. Şu true ile değiştirmemiz lazım. Evet, istediğim hatayı aldım. Ne arkadaşlar? Ben şimdi dışarıdan limiti değiştirmek istiyorum. Ben limiti değiştirmek istediğim için bana ne diyor? Sadece yetkili işlem yapabilir. Çünkü only owner var bunda. Bir modifier'ımız var. Modifier'ı kontrol ediyor ve diyor ki bu işlemi sen yapamazsın. Neden? Çünkü kontratı deploy ederken bizim ilk account'umuz hangisi? Bu. Bakın bununla deploy etti. Yani sıfırıncı account'la index 0 diyor. Ben index 1 olanı çağırdım. Doğal olarak aslında kontratımızın sahibi bu. Fakat ben işlemi bununla yapmak istedim. Bana hata döndürdü. Şimdi ben bu aynı işlemi kontratı deploy eden kontrat sahibiyle yapmak istediğimde bakalım ne diyecek. İşlem başarılı diyecek burada arkadaşlar. Şimdi ilk başta zaten migrate ve deploy işlemlerinden dolayı bir sorun yaşadık. Account'u açmayı unuttuk fakat şu an sorunumuz yok. Her şeyimiz normal bir şekilde çalıştı. Ve limitimiz de ne oldu? 10 oldu arkadaşlar. 10'la değiştirdim. Peki 10 oldu ama ben bunu bir de görmek istiyorum. Geliyorum buraya. Limit gör diyelim. Yine aynı şekilde set limit değil de get limit var mı bir bakalım. Get limitimiz var burada. Diyorum ki bu sefer get limiti göster bana diyorum arkadaşlar. Bu get limit dışarıdan bir parametre almadığı için ne yapıyorum? Direktmen bu şekilde bunu göndereceğim. Limit gör result. Aslında result'ı da yazdırabiliriz. Get limit şöyle yapalım. Bunu daha önce yapmıştık. Şöyle. Assert diyelim. Result to number değil. Aslında sadece result da yeter ama to string şöyle bir garantileyelim. Limit 10 olmalı diyelim arkadaşlar. Şimdi bir de tekrar çağıralım.
İlk başta limiti 10 yapacak. Sonra ne yapacak? Limiti bana diyecek ki yani ikinciyi de geçti. Yani sorun yok. Limit gördü de bana bir şey göstermemesini bekliyorum. Evet, ikisini de geçti. İkisinde de sorun yok. Fakat limit burada deseydim ki 15 bana ne yapacaktı? Limit 10 olmalı diye uyarı verecekti. Ben o uyarıyı bekliyorum şu an. Evet, ne oldu? Birinciyi geçti. Limit gördü. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hata var dedi. Ne diyor? Limit 10 olmalı. Yani ben şurayı 10 yaparsam sorun olmayacak. Yani ilk başta limiti 10 yapıyorum. Bizim kontratımızda 5. Ben 10 yapıyorum. Sonra burada 10 limiti gör diyorum. Limit de 10. Tamam, burası doğru. Şimdi birinci testimizi yaptık. İkinci testimizi yaptık. Gelelim buraya. Total amount, total invest. Bunları da görebiliriz. Yine şöyle yapalım. Yine total amount diyelim. Total amount ilk başta 0. Şuraya da get total, tam yazalım onu, yanlış yazmayalım. Get total amount ne diyorum? 0 olmalı. Total amount 0. Şuna da 0 olmalı diyelim. Şimdi total invest bir de. Aslında bunları yazmaya gerek yok. Biraz daha total invest'imiz de yine 0 olmalı. Invest de 0 olmalı. Invest'e bir bakalım. Get total invest. Yatırma limitimiz var. Şimdi yatırma limitini değiştirelim bir de. Burada diyelim ki bunda da göstermek istediğim bir şey var çünkü. Yatırma limiti değiştir. Bir Ethereum yatırma limitimiz var. Fakat ben burada ne diyeceğim? Yatırma limitini set yatırma limiti. Ben yatırma limitini daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Yatırma limitini şöyle yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Bunu nasıl yapayım? Şu şekilde göstermek daha sağlıklı olacak aslında. Şimdi 1 Ethereum ya zaten ben diyorum ki 2 çarpı 10 2 Ethereum yapmak istiyorum. Çarpı 18 diyorum. Account 0 ile bunu değiştir diyorum. Şimdi yatırma limiti değişti diyelim. Burada da sorun yok. Burada da sorun yok. Burada 2 yaptık, tamam. Şurayı bir kaldıralım. Şimdi bir çalıştıralım. Hatalarımızı gözden geçirelim birlikte.
Bakın limit değişikliği tamam. Limiti görme yine istediğimiz gibi. Total amount 0, total invest 0 ama yatırma limiti değişti kısmına geldiği zaman ne yaptı? Bir hata verdi. Neden? Dedi ki sen büyük bir rakamla çalışıyorsun. Bunu düzeltmen gerekiyor dedi. Yani burada bunu bu şekilde gönderemeyiz arkadaşlar. 2 Ethereum yapacaksak bunu web3 nokta utils nokta to bn dersem arkadaşlar şu şekilde ve bunun içerisine 2 yazarsam ve tekrar çalıştırırsam artık benim yatırma limitim 2 olmuş olması gerekiyor bir hata yapmadıysak. Bu yardımcı kütüphaneler çok işe yarıyor arkadaşlar. Ether'e çevirme, ne bileyim V'ye çevirme. Bakalım. Gördüğünüz gibi yatırma limiti değişti. Fakat ben yatırma limitinden emin olmak istiyorum. Şimdi şuraya da geliyorum. Diyorum ki gel şu yatırma limitini de bana bir göster bakalım. Yatırma limitini de zannedersem şurada çağırmıştık. Diyorum ki çekilişe katılma limiti diyelim buna. Şimdi çekilişe katılma limitinde de şuraya gelelim. Yatırma limitimiz bu account'la işlem yap. Şurayı kaldır. Aslında buraya yine yapabiliriz arkadaşlar. Hani koşullarımızı yazabiliriz. Önemli olan aslında şöyle yapalım. Result diyelim. Test şuraya şöyle yapalım. ToString dersek bize bizim istediğimizi veriyor olması gerekiyor arkadaşlar. Daha önce gösterdim mi? Obje olarak bir döngü dönüş var orada bize. Return ediyor. O objeyi toString dediğimiz zaman bizim istediğimiz sonucu veriyor. Bakalım. Yatırma limiti 2. Bakın şurada gösterdi 2 olarak. Yatırma limiti 2 dedi. Bunu da biz bir assert yaparak arkadaşlar yine 2'ye eşit mi? Eşitse tamam diyebiliriz. Yatırma limitimiz de 2. Artık geldik. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir kapatalım. Biz artık bu işlemlerimiz tamam. Her şey istediğimiz gibi yolunda gidiyor. Artık 10 kişi çekilişe katılabilir ve herkes 2 Ethereum yatırmalı. Doğal olarak ben ne yapacağım? 10 kişiyi çekilişe sokacağım ve ikişer Ethereum'unu bu şahısların alacağım. Şimdi gelelim tekrar şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki çekilişe katıl. Çekilişe katıl diyorum. Asenkron bir şekilde çalışıyor. Tamam. Bu da tamam. Doğru. Artık şurada işlemler değişiyor arkadaşlar.
Neden değişiyor? Burada artık bir for yazacağız arkadaşlar. Bu for içerisinde de ne yapacağız? Account'umuz kaç tane ise o account'lar kadar şurada account diyeceğim. Pardon. Nokta length diyeceğim. Ve şuraya da geleceğim. Diyeceğim ki deposit işlemini yap. Nasıl? Instance diyorum arkadaşlar. Yatır değil de burada artık deposit diyeceğim. Deposit nereden? Account'tan doğru. Şuraya da geleceğim. Bunu bu şekilde yapmak istemiyorum ben. Aslında bir yapalım, bir deneyelim bunu. Her döngüde ne yapacak? Şimdi 10 tane account'um olduğu için burada da ne var? 10. Her döngüde ne yapacak arkadaşlar? Sıfırdan başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 9'a kadar gelecek işlemlerini yapacak. Her döngüde buradaki her kullanıcıdan ikişer Ethereum alacak. Sonuncu kullanıcıdan, 10. kullanıcıdan 2 Ethereum alınca anlık olarak çekilişi kendisi yapıp buradan rastgele bir hesaba toplanan bütün Ether'leri verecek. Peki şöyle de bir şey yapalım. Bakayım bir. Her yatırdığında aslında şeyi de alabiliriz. Instance nokta adres diyelim. Şöyle düşünüyorum. Web 3 nokta eth nokta get balance dersek şu şekilde arkadaşlar. Buraya da instance'ımız ne bizim? Kontratımızın adresini çağırıyorum buraya. Kontratımızın adresinde ne kadar ether var bunu göster diyorum. Onu da şöyle yapalım. Log diyelim. Console log içerisinde. Yani şimdi her döngüde ne olacak? İkişer Ethereum yatıracak ya kontratıma. 2, 4, 6, 8 kontrat içerisindeki toplam Ethereum sayısını görmek istiyorum ben bir yandan da. Her döngüde bu işlemi gerçekleştir diyorum ve testimi başlatıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadıysak, yapmadıysak ne yapacak? Her döngüde şuradan Ether'leri alacak. İkişer ikişer. Sorunumuz varsa da birlikte çözeceğiz bunları. Bakalım. İzliyorum. Hata aldık. Ne dedi? Instance is not defined dedi. Şurada. Evet. Yanlış yazmışız. Tekrar testimizi çalıştırıyoruz. İstekleri yaptı. Şimdi burada da dedi ki <laughs> promise, yani şu işlemi yapmasını bekletmedik arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde döndü. Sonucu alamadan hemen ekrana yazdırmaya başladı. Unutabiliyoruz arkadaşlar. Böyle şeyler olabilir. <clears throat> Zannedersem şimdi artık ikişer ikişer Ether'leri toplamaya başlayacak.
Evet. Şimdi de farklı bir hata verdi. Ne dedi? Bakalım bir. Minimum 1 Ethereum veya BNB yatıracaksın diyor. Çünkü burada biz ne yaptık? 1 dedik ama bizim 2 Ethereum <laughs> yatırmamız gerekiyor. Bunları bilerek yapıyorum arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor şu an. Hatalarımızı ne yapıyoruz? Test ede ede sorunları tespit ederek gidiyoruz arkadaşlar. Çok da sağlıklı oluyor böyle. Burada bir sorunumuz var. Sorunumuz ne bir bakalım. SatoshiTURK instance diyoruz. Deposit diyoruz. Şurayı şöyle bakayım. Şurada da bir şurayı şöyle bir yapalım arkadaşlar. 2 çarpı böyle diyelim. Şunu da bir sona saklayalım. Bakıyorum başka bir şey unuttum mu? Tekrar testimi çalıştırdım. Evet, ikişer ikişer toplamaya başladı Ether'leri gördüğünüz gibi sağ tarafta. 10 tane işlem yaptıktan sonra ne yapacak arkadaşlar? Rastgele buradan herhangi bir hesaba toplanan 20 adet, tabi 20 desek tabi 20 adet civarı bir Ether rastgele verecek. Sonuncudan alınca. Çünkü 10 kişilik. Evet. Gördüğünüz gibi indeksi 2 olana işlemi verdi. Şimdi şurada promise dedi ya. Şu promise dediği yer log web3 şurası. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Sonra işlemimizi tekrar çalıştıracağız. Orada promise var. İşte ne yapıyoruz? Hepsini aklımızda tutamayız arkadaşlar. Testlerde deneyerek bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Şimdi her döngüde ben kontratımda kaç adet Ether var onu görmem gerekiyor. Çok güzel çalışıyor. 97 burada.
2. İlk yatırma işlemi geldi. Bir daha yatırdı, 4 oldu. Bir daha yatıracak, 6 oldu. Ondan sonra gördüğünüz gibi şimdi bakalım şanslı kişi kim olacak buradaki hesaplardan. Şöyle bir görelim. İkişer ikişer alıyor. Ve her döndüğünde de kontratta toplam 12 adet Ether oldu. 16, 18, 20. 20 adet Ether. Bakalım buna çıkmıştı. Çekiliş şimdi kime çıkacak? Evet, en sondakine çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada ne yaptık? Kendimiz böyle basit bir test yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle bir şey de yapabiliriz yine. Bu değişiklik olsun diye gösteriyorum bunu. Ben diyorum ki 3 kişi katılsın. Yani 3 kişi katılsın diyebilirim. Numlock kapalı pardon. 3 kişi katılsın diyebilirim. Buna da gelirim. 3 kişi derim. Sonra yatırma işlemini biz 10 kişi yapmıştık. Şurayı değiştirmemiz gerekir arkadaşlar. Buraya da derim ki 0, 1, 2 3 kez dönecek. Tekrar bir test et dediğim zaman 3 kişi de bir işlem yapması gerekir. Yani şu, şu, şu. Şu üçü arasında, şuradan yapalım şöyle. Şu üçü arasında işlemi yapması gerekir diye düşünüyorum. Bakalım bir. 93 93. Evet. For döngümüz eşitlenmediği için ne oldu? Aslında şöyle yapabilirdik. Buna eşitle dersek şu şekilde tamam olacak. Tekrar bir test ettirelim. Şimdi kontratımızda daha fazla olması lazım. Zaten iki tane yatırdığı zannedersem 4, 6 diye gitmesi gerekiyor. Çekilişi yapmadı galiba. Tabii yapmadı. Sıfırlamış. Demek ki sıfırlıyor. 4. Bakıyorum. Ne yaptı? Buraya geldi. Verdi arkadaşlar. Çekilişi yaptı. Şimdi basit bir şekilde ne yaptık arkadaşlar? Kontratımıza test yazdık. Fakat daha komplike bir test yazabilirdik arkadaşlar. Daha farklı birden çok kontratla da çalışabilirdik. Tekrar aynı işlemleri yapardık aslında. Buraya sağ tıklayıp yeni bir kontrat oluşturduk. Yine buraya aynı şekilde oluşturduğumuz diğer kontratı gelir alırdık. Migration'ımız içerisinde yine aynı şekilde eklerdik. Biz ne yaptık? Daha basit bir şekilde anlaşılması için sade bir test yazdık arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.